Türkiye bugün şehitlerini uğurluyor. Şırnak'ta şehit olan kadın komutan Yarbay Songül Yakut Malatya'da son yolculuğuna uğurlanacak.
Ay yıldızlı bayrağımızın, devlet olmanın, vatan kurmanın bir bedelidir. Asker bir milletin çocuklarıyız.
Albayraklı tabutu memleketine geldi.
Bu bedeli en ağır olarak vatan yapılan bu topraklarda yıkadığımız müddetçe hep bu imtihanları yaşayacağız.
Yarbay Songül Yakut, Türkiye'nin ilk kadın ilçe jandarma komutanı olarak görev yapıyordu. Yüksek lisans eğitimi ve başarılı çalışmaları nedeniyle bir yıl erken terfi ederek yüzbaşı rütbesine ulaşmıştı.
Allah birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim etsin. Bizleri şehitlerimize layık etsin.
Dün de Şırnak'ta askeri helikopterdeydi.
Şehitlerimizin uğrunda can feda ettikleri değerler uğrunda etrafında kenetlenmeyi nasip etsin.
on üç asker vardı o helikopterde ve elektrik tellerine takılan helikopter düştü.
Onun için dua edeceğiz.
Bugün Türkiye on üç şehidine veda ediyor.
Cenaze namazı kılacağız. Öncelikle kardeşlerim,
Onlardan biri de Yarbay Songül Yakut. Şu an Malatya'da.
onlar cennetlik oldukları için şehit diyoruz onlara.
Sevenleri, yakınları, ailesi, herkes bir arada, görev arkadaşları son yolculuğuna uğurlamak için bir aradalar.
Sorgusuz sualsiz Resulü Zişan ile beraber oldukları için, cennetliklerle beraber oldukları için şehitler diyoruz. Onlara biz dünyadan uğurlarken haklarımızı helal edeceğiz inşallah.